YouTube kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü sorumuzda yedi matruşkadan üçü seçilip büyükten küçüğe sıralanıyor. Kaç farklı sıralama yapılabilir diyor sorumuzda. Evet. yedi taneden üç tanesini seçerken arkadaşlar kombinasyonu kullanıyoruz. yedinin üçlü kombinasyonu. Evet, nedir yedinin üçlü kombinasyonu? yedi faktöriyel bölü farkları dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel. yedi faktöriyeli ben dört faktöriyele kadar çarparak indirgeyebilirim. yedi çarpı altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel bölü dört faktöriyel çarpı üç faktöriyelimiz üç çarpı iki çarpı bir arkadaşlar. Buradan dört faktöriyeller sadeleşir. üç, iki, bir çarpımı altıya eşit olduğu için bu da altı ile sadeleşeceği için arkadaşlar cevabımız yedi çarpı beşten otuz beş olmaktadır. Bundan sonra herhangi bir işlem yapmıyoruz. Neden? Çünkü mesela şu üç tane matruşka için düşündüğümüzde zaten bunlar bir şekilde sıralanabilir. Büyükten küçüğe olduğu için. Yani dolayısıyla yedi taneden üç tane seçtiğimizde zaten bu otuz beş farklı şekilde büyükten küçüğe sıralandığını gösteriyor. Bundan sonra ekstra bir işlem yapmıyoruz. Diğer bir sorumuza geçelim. Evet, sıfırdan dokuza kadar rakamlarımız var. on rakamdan üç basamaklı A B C sayısı oluşturuluyor. A B'den büyük, B'nin de C'den büyük olacak şekilde bu şartı sağlayan kaç farklı üç basamaklı sayı yazılabilir diyor. Mantığımız aynı. Kaç rakamımız var? on tane rakamdan üç tanesini seçiyoruz. Dolayısıyla seçim işlemi demek ne demek? Kombinasyon. onun üçlü kombinasyonu arkadaşlar.
Kombinasyonda şöyle yapalım. Daha kolay bir yöntem var. ondan geriye üç tane sayıyoruz. on çarpı dokuz çarpı sekiz. Sonra aynı şeyi üç çarpı iki çarpı bir burada yapıyoruz. Tekrar tekrar uzun işlem yapmamıza gerek yok. Evet, sayılarımızı sadeleştirelim arkadaşlar. dokuzda üç sadeleşir. Burada üç kalıyor. sekizde ikiyi sadeleştiriyoruz. dört. Dolayısıyla on çarpı üç çarpı dörtten yüz yirmi adet üç basamaklı rakamları büyükten küçüğe şekilde sıralanmış yüz yirmi tane üç basamaklı sayı bulabiliriz. Deminki matruşka sorusunda da şu kısa yöntemi uygulayabiliriz. yedinin üçlüsü yedinin üçlüsü arkadaşlar. Mantığımız ne? yediden geriye üç tane gidiyoruz. yedi çarpı altı çarpı beş bölü üçten geriye üç çarpı iki çarpı bir. Buradan da yine sayılarımızı sadeleştirdiğimizde üç, iki, altı sadeleşir. Yine sonucumuz otuz beş. Yani ben ne yapıyorum burada? Ee, çıkartıldıktan sonraki bir step'i es geçiyorum. Bugünkü sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve sorularımıza like basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.